Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Vestel'in akıllı saatini inceleyeceğiz. Kutusu bu şekilde. Kutunun içeriğine gelelim hemen. Saatin iki çeşit rengi var. Biri kırmızı, biri mavi. Biz kırmızı olanı tercih ettik. Siyah bir kayış çıktı içinden ama arkada kırmızısı da var sanırım. Evet. Şöyle kutuyu bir açalım. İki tane kayış göndermişler. Bir seçtiğimiz renk, bir de siyah rengi. Şunu kenara koyalım. Şarjını inceleyelim. Şarjı pinli bir şarj. Sanırım arkasında da bunun bir girişi var. Diğer akıllı saatlerde olduğu gibi bir yuvası yok. Bunu direkt pinlerine oturtturuyoruz. Evet, bakın şurada görmüş olduğunuz pinlere oturması gerekiyor. Hemen onunla nasıl olduğunu gösterelim. Pinleri şuna denk gelecek şekilde buraya oturtturuyoruz. Tık sesi geldikten sonra oturduğunu anlıyoruz. Bu şekilde bunu herhangi bir diğer telefonlarınızın adaptörü ile birlikte şarja taktığınız zaman şarj olacaktır. O yüzden yanlardan bastırarak çıkartalım. Ekranında spor moduna geçmek için sol tuşa basılı tutun diye bir uyarı getirmiş. Geri dönmek için de sağdaki butona basın diyor. Jelatinimizi de çıkartalım. İlk baktığınız zaman hepsi ekranmış gibi duruyor ama böyle ışığa yansıttığımız zaman içinde ekranın daha küçük olduğunu fark ediyoruz. Sağ tuşa basarak saatimizi bir açalım. Saatimiz, evet, saat şu an yanlış. Şarjı da yarısından daha da az durumda. Yukarı kaydırdığımızda telefonumuzun eşleştirdiğimiz zaman gelen bildirimlerini görebiliyorsunuz. WhatsApp ve SMS bildirimlerini burada görebiliyoruz. Şu anda burada adım sayarımız aktif. Yaktığımız kalori, attığımız adım ve adımlarımızın da kaç kilometre yürüdüğümüzü gösteren bir bildirge ekranı var. Bastıkça değişiyor. Sağ tuşa bastığımız zaman tuş kilidini kapatıyoruz. Basıp tekrar açıyoruz. Sol tuşa basılı tuttuğumuz zaman bakın spor modunu aktifleştirdi. Şu an spor modu aktif. Arkasında da gördüğünüz gibi kalp ritmimizi ölçecek sinyaller gönderiyor. Saatimizi bir takalım. Kalp ritmimizi nasıl ölçtüğüne bir bakalım. Saatimiz bu şekilde. Bakın kalbim şu an 113, 115 diye değişiyor. Kalp ritmimi ölçüyor şu an. Ve yürüdüğüm zaman da buradaki kilometre değişecek. Kaç kilometre yürüdüysem onu göreceğim. Ve sporumun başlangıç bitiş saatini gösteriyor. Sporun bittiğini varsayalım. Tekrardan basılı tutalım. Basılı tutunca bir şey olmadı. Bas çek yaptık. Onda da bir şey olmadı. Sağa kaydıralım.
Evet, sağ tuşa bastığımız zaman sporu bitirdi. Anlık yaptığımız sporun detaylarını bu şekilde görebiliyoruz. Kaç adım attık, kaç kalori yaktık, kaç kilometre yürüdük gibisinden. Bir daha bastığımız zaman spora devam ediyor. Durdura, yani pause yapabiliyoruz. Spordan çıkmaya bakıyorum. Evet, basılı tutuyoruz sağ tuşa. Aktivite süresi yetersiz olduğu için kaydedilmeyecek diye bir uyarı verdi. Tamam diyelim. Şu an saatimize döndü. Yukarı getirdiğim zaman gene mesajlar. Aşağı götürdüğüm zaman bugün attığımız adım, yaptığımız kilometre ve yaktığımız kalori bazında bir de haftalık bir detay vermiş burada. Bundan da tekrar çıkalım. Yan tarafa basılı tuttuğumuz zaman hiçbir şey olmuyor. Normal menüsüne girmek için evet, sağ kaydırdığım zaman normal menüye giriyoruz. Kalp atış hızını ölçelim. Bakın dinlenme nabzının 62 olması gerektiğini söylüyor. Bizimki ne kadar şimdi onu bir ölçsün. Şu an bizim de 63, 64, 66, 68. Tabii yükselip düşüyor. Bu şu an anlık olarak arkadaki yeşil ışıklarla beraber kalp ritmimizi ölçüyor. Tekrardan basalım, geri dönelim. Alarm kurabiliyoruz. Spor modunu zaten incelemiştik. Zamanlayıcı spor kayıtlarını burada tutuyor ama bizde bir kayıt yok şu an. Ayarlarına bakalım. Parlaklık ayarını arttırabiliyoruz. Hakkında demiş. Arayüz diyor. Arayüzü istediğimiz formatlarda bakın değişik değişik formatları var. Bunlardan birini seçtiğimiz zaman bu dahil oluyor. Seçelim. Bunu seçmek istiyorum. Bastım. Bakın saatimiz bu şekilde. Tuş kilidini açıp kapattığımız anda bu şekilde oluyor. Rahatlama var. Rahatlamada da 1 dakika rahatlama, 2 dakika rahatlama diye seçenekleri var. Rahatla uygulamasını bu şekilde çalıştırıyor. Geri sayım başladıktan sonra çalışacak. Nefes al. Her titrediğinde bir nefes alıp bir nefes veriyorsunuz. Bitirmek için de rahatlamayı sonlandır diyoruz. Evet diyoruz. Kayışımızın nasıl değiştiğine de bir bakalım isterseniz. Kayışın başlarında pinler var. Bu pinleri şöyle aşağı çekerek kayışımız çok kolay bir şekilde çıkıyor. Aşağı tarafında çekelim. Tekrardan diğer kayışımızı takacağımız zaman da şu şekilde. Bunu da takalım.
Evet, şu şekilde taktığımız zaman da kırmızısı da bence gayet hoş. Kırmızı siyah uyumu gayet güzel. Bu zamanda da burada telefonunu bul uygulaması var. Vestel'in uygulamasını indirdiğiniz zaman telefonunuza şu ekrandan uygulamasından telefonumu bul dediği anda şuna bastığınız zaman özellik kapalı diyor çünkü uygulaması telefonumda yüklü değil. Bu telefonu titreştirmeye başlıyor ve kaybettiğiniz zaman bulabiliyorsunuz. Bir tane feneri var. Fener de bu şekilde karanlıkta kaldığınız zaman etrafınızı aydınlatacak bir güce sahip. İncelememiz bu kadar arkadaşlar. Şu anki fiyatı Gençlik ve Spor Bayramı'ndan ötürü 199 liraydı. Normalde 299 liradan düşürmüşler. Vestel'in kendi sitesinden de sipariş verebilirsiniz. Aşağıya linki bırakıyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. İyi günler.